Esplode il tuono, Mohikan combatterà, grande guerriero, Mohikan non fuggirà, è il nostro eroe. Mohikan, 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 Esplode il tuono, Mohikan combatterà, grande guerriero, Mohikan non fuggirà, tra cielo e terra, Mohikan ti guiderà se credi in lui. Mohikan, Mohikan.
Küçük Bıçak ve Kora Delaware köyünün dışında bir barınak inşa ederken profesör bir cadı doktor gibi giyinerek Alice'i Unkas'ı kaçıran Huronların köyünde bulur. Ayı postu giyen Hawkeye, Alice ve profesörü Magva'dan uzaklaştırdıktan sonra serbest bırakır. Mücadele.
Mohikan, Mohikan.
Yine onlar.
Haki Halim!
Sevgili küçük arkadaşım benim.
Kora'nın izlerini buldu ve onu takip ediyor.
Ah canım.
Delilik bu. Ne zaman bizim onu takip etmemiz gerekse onu bizi takip ederken buluyoruz.
Olabilir. Ama şu an bizim için kaçma vakti. Çok büyük bir Huron gücü var.
Ve yakında burada olacaklar.
Yaklaşık ne kadar zaman?
Bu dalın yanması için geçen zaman kadar.
Kıpırdayalım. Hadi biraz daha hızlı.
Tamam gel. Tekrar nehirden geri döneceğiz.
Neden baba? Şu andaki yolu izlersek onlarla arayı daha çok açabiliriz.
Evet tabii ki. Bu da tam olarak Magva'nın düşündüğü şey. Çabuk, yakında burada olacaklar.
Evet, çabuk hareket etmeliyiz.
Buraya gel Oscar. Hadi gelsene, neyi bekliyorsun koca oğlan?
Avate.
Geyma, vashi guttunoka.
Eyna. Okni poketane.
Hey, Seti yo!
Alam. Bu da.
Sence Magva bu oyuna gelecek mi?
Hayır.
Peki o zaman niye?
Hangi yöne gittiğimizden emin olamayacak evlat. Kuvvetlerini bölmek zorunda kalacak.
Beyaz geyik ne kadar sevimli. Sence de öyle değil mi?
Evet, bu bilmediğim bir şeyi söylemek.
Birbirinize pek benzemediğiniz gibi farklı bir izlenime kapıldım. Doğru mu acaba?
Ah, ne saçmalık.
Sana söylüyorum. Oscar nereye kayboldu? Geri dön. Oscar buraya gel.
Hayır.
Aa, bakalım burada neler var. Hı, hı, aman Allah'ım. Hı, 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 hı. Oscar. Seni kurnaz ayı. Sakın bana bir ev kurduğunu. Aa, bir ev kurmuşsun. Senden yavrularını bırakmanı ya da eşinden ayrılmanı isteyebileceğimi sanmıyorum. Ah, ne diyebilirim ki? En sadık arkadaşım benim canım canım canım. Sanırım artık yollarımız ayrılmak üzere. Sana bu dünyada her şeyin en iyisini diliyorum. <laughs>
Profesör delirmiş. O olmadan ayrılmalıyız.
Hayır baba, bak geliyor.
Nereye kayboldunuz profesör? Hem Oscar nerede?
Sanırım onu bir daha hiçbirimiz göremeyeceğiz. Babalık görevlerini yerine getirmeli.
Oscar'ın çocukları mı var demek istiyorsunuz? Bu inanılmaz bir şey.
Olabilir Bay Hawkeye. İnsanlar arasında bile.
Ha?
Hmm.
Binbaşı Duncan.
Ee, e, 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 iyi günler beyaz geyik.
Bir şey sormak istiyordum. Bayan Alice sizin nişanlınız mı acaba?
Evet, e, e, hayır, e, bilmiyordum. Aslında aslında bakacak olursak artık benim nişanlım değil. E, ama ben onun... Neden gülüyorsun böyle?
Çünkü çok mutluyum.
Evet, görüyorum.
Hazır mısınız?
Evet.
Gidelim o zaman.
Oyuna gelecek mi?
Hayır.
Ha. Hadi çabuk hareket etmeliyiz.
Chuka tanata kanukenewa.
Hmm. Hafif izler. Mohikan şefi Magva'dan daha akıllı olduğunu düşünüyor. Sateo! Akey! Aka!
Evet. Bu işe yarayacak. Kayalarda hiç iz bırakmıyoruz.
Hmm. Hmm.
Burada değil.
Çok yakında olacak. Toynak izlerini takip edeceğiz.
İşte geldi.
Hmm. Peteo, Mohikan tek halam.
Onları yolumuzdan atmayı başardık ama şimdi Kora'yı nasıl bulacağız?
Magva onun izlerini takip ediyor. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Umarım haklısındır.
Huron köyüne gidip o serseriye onun nerede olduğunu söylettireceğim.
Çok korkuyorum. Umarım ona...
Hayır, o yaşıyor Alice. Bunu hissedebiliyorum.
Allah sözlerimizi duyuyor delikanlı.
Hı? Hı.
Beyaz geyik, her şey yolunda mı?
Sihirli meşeyi unuttuğumu fark ettim. O kadar uzun zaman önce değildi.
Ne diyorsun sen? Seni anlamıyorum.
Bu ağaç bizim barınağımızdı. Benim ve kardeşimin.
Burada yaşadığını mı söylüyorsun?
Köyün bu tepenin arkasındaydı. Ah, yeniden inşa etmişler.
Nika.
Beyaz geyik. Ah, kardeşim.
Yotoma Kuai. Damla.
Unkas! Ben geldim.
Cora.
İnanamıyorum. Benim güzel kızım.
Canım babam Alice.
Oh, canım kızım benim.
Cora.
Oh.
<laughs>
Allah'ım, ancak bu mutlu son olarak adlandırılabilir. Çok güzel.
Hakvan Natalım.
Selam sana Delaware kabilesinin babası saygıdeğer Tamenund.
Büyüklerine saygı göstermeyi unutmamışsın kardeş. Sen de kimsin?
Chingachgook, Mohikan sınırlarının şefi.
Söyle bana Chingachgook, ne zamandan beri beyaz adamla Mohikanlar aynı yolda?
Onlar dost, barış içinde geldiler.
Heh. Beyaz adamlar hiçbir zaman barış getirmez. Peki neden buradasınız?
Bilginize başvurmak için saygıdeğer Tamenund. Böylece bir baba tekrar sevginin meyvelerine erişecek.
Siyah saçlı beyaz kız mı?
Evet. Onu beraberimizde götürmek için izninizi istiyorum.
Tamenut baba ve kızın tekrar birleşmesinden mutlu ama kız için sizden önce başka bir savaşçıya söz verildi.
Aa. Bu olamaz ama.
Bu savaşçı büyük reis. Soylu Huron kabilesinin başı.
Magua.
Evet. Ama Tamenut Magua'ya kızın bu köyde olduğunu asla söylemez.
Hı?
Hı?
Neler oluyor?
Bilmiyorum.
Aa, hayır.
Hmm. Hmm.
Oh.
Magua Tamenund'u selamlıyor.
Hmm.
Ah.
Hmm.
Magua siyah saçlıydı selamlıyor. Onun burada olduğunu biliyor. Böyle aptal numaralarla Magua'yı kandırabileceğini mi sandın Mohikan?
Buraya hoş geldin Magua.
Tamenund Magua'ya yalan söylüyor.
Hayır, Tamenut asla yalan söylemez. Tamenut Magua'ya kızın köyde olmadığını söyledi. Ve bu doğru.
Tamenund kelimelerle oynayabilir ama Magua ile oynayamaz. Magua Delaware'i bir böcek gibi ezebilir ama Magua eski kabile kanunlarını biliyor ve onlara saygı duyuyor.
Eski kabile yasalarına saygı duymayan savaşçı onursuz bir adamdır.
Bu doğru. Magua ilk önce siyah saçlıyı istiyor. O ona ait.
Evet öyle.
Hmm.
Büyük bir savaşçı olan bu adam seni eş olarak alıyor.
Bu vahşiye boyun eğeceğime ölürüm daha iyi.
Huronlu, isteksiz bir kadın mutsuz bir ev kurar.
Yasalar onun, Magva'nın olduğunu söylüyor. Bu yeterli.
Pekala, senin olanı al.
Bana bak, onun benim kızım olduğunu anlamıyor musun sen? Sizin yasalarınıza göre bir babanın söz hakkı yok mu?
Hayır, eğer bir savaşçı lideri onu isterse yok. Tabii ancak...
Ancak...
Kız Magva istemeden önce başka bir savaşçıya söz verilmişse...
Hmm.
Öyle bir şey oldu mu?
<sighs> Gerçekten Tamenund, Unkas benden kızımla evlenmek için izin istedi. Ben de seve seve verdim.
Hmm.
Ah, ah baba.
Baba konuştu. Soylu Huron lideri artık genç kızın bu Mohikan'a ait olduğunu biliyor.
Okeloha'da Mohikan.
Peki ne dedi?
Magva Unkas'a meydan okudu. Bıçağı çekerse kabul etmiş demektir.
Bunu sana iade edeceğim Huron. Ama üzerinde kanın olacak.
Hayır. Tamenut bu topraklarda kan dökülmesini istemiyor.
O zaman köyünüzün sınırları dışında dövüşürüz.
Hayır. Kartal tüyü adetine göre çözülmeli diyorum. Tüyü bana ilk getiren bu genç bayana sahip olacak. Eğer biri diğerini öldürürse kız babasına verilecek.
Kabul ediyorum Huron.
Magva da kabul ediyor Mohikan. Ama Magva'nın bıçağını sonra vermek üzere sakla. Hı.
Merak etme. Düşmanlık bir süre ertelendi.
Ne yapıyorlar böyle?
Soğuktan korunmak için kendilerine yağ sürüyorlar.
Hı. Magva'nın bu yarışı kabul etmesi ilginç. Huronlarla köye saldırabilirdi.
Eski yasalar kabileler arasında kavgalara karşıdır. Ayrıca bir liderin sözüne köyünün sınırları içinde uyulmamasına da izin verilmiyor. Kuralları çiğneyen savaşçı bütün kabileler tarafından hor görülür ve şefliğe talip olamaz. Magva bunu biliyor.
Ha, şimdi ne oluyor peki?
Hakka hekne çuha.
Köyü ters istikametlerde terk ediyorlar. Yalnızca bir kartal tüyü bulduklarında geri gelecekler ve ilk getiren Kora'yı alacak.
Bu senin şefinin fikriydi ama.
Hayır, bu eski bir gelenektir. Kabileler arasındaki anlaşmazlıklar bu yolla çözülür.
Hmm, çok da zor görünmüyor.
Kartal tüyü elle koparılmalıdır. Silah kullanılamaz. Birçok genç savaşçı bu uğurda hayatlarını kaybetmiştir.
Ölürsem Kora kimsenin olmayacak.
Magva seni öldürecek Mohikan. Ama bugün değil. Kahrolası Mohikan. Magva seni öldürecek.
Biliyorum, biliyorum. Bugün değil Magva. <laughs> Sıkılmaya başlıyorsun değil mi? Halam. Oh. İşte buradalar. Çok da zor olmadı.
Hmm.
Hmm. Hmm. Kartal tüyü gösteriyor ki o senin Unkas.
Güzel gösterin.
Oh.
İşte güzel bir düğün elbisesi için bir sürü tüy.
Korkarım biraz geç kaldın.
Evet öyle. Genç Mohikan kartal tüyünü senden önce getirdi.
Magua kabile büyüklerinin konseyine başvuruyor.
Ahe. Satyo.
Öyle olsun. Konsey seni dinliyor. Konuş Magua.
Delaware Konseyi büyükleri. Magua, Huron'un yüce şefi size başvuruyor. Tek bir tüy getiren kişi, yeryüzünün kraliçesini kendi elleriyle yakalayandan daha mı değerli?
Magua, Huga Magua.
Oti Magua.
Hmm. Konsey tartıştı ve bir sonuca ulaştı. Kız Magua'ya ait. Son sözüm budur.
Ha, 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 ha.
Halam.
Hmm. Gel siyah saçlı. Artık yerin Magua'nın yanı.
Bu olamaz.
Hayır evlat, hayır.
Ha! Bu olamaz. Kora! Bırak beni.
Tamam, hadi gidelim.
Oh.
Hayır.
Kora!
Hayır albay, şu anda yapabileceğimiz bir şey yok.
Ah, Kora! Ah!
Ne? Kartalı öldüren Unkas mı demek istiyorsun? Neyi bekliyoruz? Tamenund'a anlatalım.
Hayır. Bu Unkas için çok daha küçük düşürücü bir durum olurdu. Eğer aldatılmasına izin verirse bu sadece kendi hatası olur.
Tam anlayamadım, nasıl yani?
Büyükler akıllılığı cesaretten bile fazla takdir ederler. Magua'nın sahtekarlığını ortaya çıkarmak sadece ona olan saygılarını artırır. Unkas ikinci kez savaşı kaybeder.
Uyuyamadınız mı binbaşı Duncan?
Hayır. Bu gece tek uyuyamayan da ben değilim.
Evet biliyorum. Acı hepinizin içinde nehir gibi dolaşıyor ama sadece ölümün ve ihtiyarlığın çaresi yoktur.
Ne demek istiyorsun?
Bugün Huron bir zafer kazandı. Ama yarın onları yenen siz olacaksınız.
Gerçekten çok garip insanlarsınız. Çoğu kez sizi anlamakta güçlük çekiyorum.
Aynı şekilde bizim için de sizi anlamak zor. Babam sizin kör ve sağır olduğunuzu söylerdi. Bir ölü gibi.
Ha, anlıyorum. Bu nazik iltifatın için teşekkür ederim.
Dünyanın canlı olduğundan habersiz olduğunuzu söylerdi. Size hayalet derililer diyordu. Çünkü deriniz gece bir gümüş gibi parlıyor. Gerçek bir gümüş gibi.
Evlat,
Git baba, beni yalnız bırak.
bugün senin için en üzücü günmüş gibi görünüyor Unkas. Ama yarın öyle olmayacak oğlum.
Başaramadım. Bir aptalın benimle oynamasına izin verdim.
Sen bütün savaşçıların olması gerektiği gibi soylu, cesur ve sadıksın. Ama bir gün şef olmak istersen arada yaşanan başarısızlıkları kabullenmeyi öğrenmelisin. Bugün Yüce Ruh sana bu şansı verdi. Bunu harcama sakın.
Hı. Hı.